Peki tam tahıllı mı, kepekli ekmek mi daha sağlıklı?
Tam tahıllı.
Evet.
Yani kepekli ekmek, kepeği ayrılmamış bir ekmek sadece size posa gücü kazandırır. Ama tam tahıllı bir ekmek tabii ki daha fazla sizin daha fazla E vitamini kazanmanızı, daha fazla B vitamini kazanmanızı, daha fazla magnezyum, çinko ve diğer mineralleri kazanmanızı da garanti altına alır. O nedenle tam tahıllı, ekşi mayalı.
Hı hı.
O ekşi maya lafı orada çok önemli. Neden önemli? Şunun için önemli. Eski usul ekşi mayalı ekmeği akşamdan siz hamur yapıp ekşi mayadan ürettiğiniz zaman ekşi mayadan buradan o ekşi mayanın içindeki maya demek içinde bakteri olan demek.
Hı hı.
O bakteriler o ekmeğin içindeki glutenlerin çoğunu yer karnını doyurmak için, beslenmek için. Dolayısıyla ekşi mayalı ekmekte zararlı olarak kabul ettiğiniz glutenin de miktarı çok düşüktür.
Evet.
O yönden de bir avantajınız var.
Peki meyve mi meyve salatası mı?
Kesinlikle meyve. Hatta şöyle sıralayalım. Kabuğu soyulmamış meyve, kabuğu soyulmuş meyveden daha faydalıdır. Kabuğu soyulmuş meyve, doğranmış meyveden daha faydalıdır. Doğranmış meyve, meyve salatası yapılmış meyveden daha faydalıdır. Meyve salatası yapılmış meyveye göre meyvenin blenderdan geçirilmiş hali püresinden meyve salatası daha iyidir. Meyvenin püresi meyvenin suyundan daha iyidir. Ne kadar çok işlemden geçirirseniz o gıdanın içindeki olumlu maddeleri o kadar çok tahrip edersiniz. Dolayısıyla kesinlikle meyve püresi değil, meyve salatası ya da meyvenin tamamı.
Peki kahvaltı mı akşam yemeği mi daha önemli?
Hepsi önemli. Ama sağlık açısından kahvaltı, yani ilk öğün çok önemli. Pek çok açıdan önemli. Çünkü ilk öğün dediğimiz zaman bizim sabah 5'te, 6'da, 7'de ilk uyandığımız zaman yaptığımız yemek, taam, kahvaltı.
Hı hı.
Ama bunu siz isterseniz uyandıktan 3 saat sonra yerseniz onun da adı kahvaltı. Yani bana soruyorlar, hocam ben 11'de yiyorum, siz 2 öğün tavsiye ettiniz. Bu 11'de yaptığımda kahvaltı mı? Evet, kahvaltı. Çünkü kahvaltının tıbbi adı breakfast, yani açlığa ara vermek. Orucunu istediğin zaman boz açlık, yani gece aç kaldın, sabah uyandın, 3 saat 4 saat bir şey yemedin. Bunun hiçbir zararı yok sana. Eğer önemli bir genetik hastalığın, ağır hastalığın, yetmezliğin, organ yetmezliğin veya şeker hastalığın yoksa.
Hı hı.
Kahvaltıdaki esas marifet şu. Bu akşamın önemli bilgilerinden birisi de bu olsun. Kahvaltıda aldığınız bir kalorinin şekere dönüşüp yağa dönüşme ihtimali akşam yediğiniz yemekten %50 daha azdır. Yani aynı kaloriyi, 500 kalori kahvaltıda tükettin, 500 kaloriyi akşam tükettin. O 500 kalorinin kahvaltıda alınması halinde göbeğinde, karnında, karaciğerinde yağ olarak birikme ihtimali akşam yemeğine göre çok daha az.
Evet.
Çok önemli bir ayrıntı bu. O nedenle ana yükü kahvaltıda tüketmek lazım ki bunu zaten insanlık genel kültürüyle binlerce yıl önce keşfetmiş. Sabahleyin krallar gibi ye, öğlen prensler gibi ye, akşam biraz fakir yemeği yap diye size söylemişler.
Evet. <laughs> Evet, tabii hemen şu soruyu sormak isterim. Genetik mi, epigenetik mi? Neden?
İkisi de önemli. Genetik olmasaydı epigenetik olmazdı. Ama genetik bir akıl diye düşündük. Doğru. Genetik aklı var bizim vücudumuzun.
Evet.
Ama o genetik aklın üstünde bir akıl daha var. Epigenetik akıl. Bilimin bize öğrettiği ama o bilimin bize öğrettiğini aklımızla Rabbimizin bize bağışladığı bir akıl. Yani genetik aklımız bizim, bize verilmiş olan bir senaryo. Biz size doğarken bir senaryo veriyoruz diyor Rabbimiz. Ama bu senaryoyu hangi oyunculuk maharetiyle oynayacağınız sizin tiyatro eğitiminize bağlı. Benim size verdiğim bir beste diyor Rabbimiz ama bu besteyi hangi maharetle çalacağınız, hangi tuşlara basarsanız daha iyi ve daha net sonuç, daha keyifli sonuç verip veremeyeceğini bilmeniz sizin maharetinize bağlı. Epigenetik o maharet işte. Yani piyanonun tuşları var önünüzde, genetik. Siz hangi tuşa basacağınızı ya da basmayacağınızı bilirseniz, yani tekrar birkaç önceki programımıza dönelim. Hangi genleri susturacağınızı veya hangi genleri coşturacağınızı bilirseniz, muazzam bir senfoni orkestrasının yönettiği usta bir yönetici olarak hayatınızı muazzam bir ustalıkla tamamlayabilirsiniz. Yani kendi hayatınızın, kendi sağlığınızın CEO'su, patronu siz olursunuz. Ya da baş oyuncusu siz olursunuz. Yoksa o oyunda siz sadece bir figüran olarak kalırsınız. Kötü bir şey değil figüranlık. Ama size ne denirse onu yapmak durumunda kalırsınız.
Evet.
Siz kendi kararlarınızı, kendi yolunuzu, kendi çizginizi sürdüremezsiniz. Epigenetik işte bunun mucidi. Siz yediklerinizle genetik mirasınızı olumlu yönde etkileyebilirsiniz, olumsuz yönde de etkileyebilirsiniz. Siz yediklerinizle genetik mirasınızı iyileştirerek çocuklarınıza iyi genler de bırakabilirsiniz, kötü genler de bırakabilirsiniz. Yani epigenetiği bilmek sadece bugününüzü kurtarmaktan da öte, geleceğinizde gelecek olan çocuklarınızın, yeni nesillerin geleceğine de bir olumlu katkı ya da olumsuz bir zarar verme yönünde de düşünmeniz lazım.
Hı hı. Peki epigenetik yaş diye bir şey var. Bu epigenetik yaşımızı nasıl bulabiliriz?
Şimdi bu biraz önce piyano tuşlarından yine hareket edelim.
Evet.
Yani önünüzde bir senaryo var. Bu senaryoya göre sizin belli tuşlara dokunmanız ya da dokunmamanız lazım. O tuşların hangilerine dokunup dokunmadığınız ya dokunmayacağınızın temel belirleyicilerinden birisi metil dediğimiz basit bir kimyasal grup. Metilasyon dediğimiz süreç. Yani metillenmesi bir şeyin ya da metillenmemesi o genin konuşması ya da susması anlamına gelebiliyor.
Ama bu metilleme işini ne çok fazla yapmanız lazım, ne çok az yapmanız lazım. Yani tıbbi anlamda hipermetilasyonda, hipertansiyon gibi, aşırı metilasyonda, hipotansiyonda, yani düşük tansiyon gibi düşük metilasyonda tehlikeli. Bir Amerikalı bilim insanı, Dr. Howard diye bir adam çıktı, dedi ki ben metilasyon ölçülerini DNA'da bulabiliyorum. Ve DNA'daki bu metilasyonun derecesine bakarak sizin epigenetik yaşınızı metilasyon ölçüleriyle epigenetik yaş tayini ya da epigenetik saatinizin ne durumda olduğunu söyleyebiliyorum. Buna epigenetik yaş analizi diyoruz. Artık biyolojik yaşın da üstüne geçti. Yeni bir yaşımız var, Allah'a şükürler olsun. Epigenetik yaşımız. Şimdilik ortalama 200 ila 400 dolar arasında bir para ödediğiniz zaman firmalar, Türkiye'de yok henüz, sizin epigenetik yaşınızı söyleyebiliyorlar. Diyorlar ki sen Burcu Hanım aslında 40'lı yaşlardasın ama epigenetik yaşın geçmiş olsun 60'larda. Ya da Burcu Hanım sen 40'lı yaşlardasın ama epigenetik olarak 40 yaşında değil 30 yaşındasın. Ya da sen 40 yaşındasın evet ama sen ben 40'ta olmak istemiyorum, biraz daha geri gitmek istiyorum dersen epigenetik yaşının küçülüp küçülmediğini gösterdiğin iyi hayat davranışlarıyla bu epigenetik saatinle öğrenebiliyorsun. Dolayısıyla epigenetiği gıdalarla değiştirmek, epigenetiği yaşam tarzının örneğin egzersizle değiştirmek, epigenetiği stresi azaltarak değiştirmek, yoga yaparak, meditasyon yaparak, dua ederek, namaz kılarak, şükrederek, pozitif düşünerek değiştirmek mümkün. Epigenetiği iyi ya da kötü uyuyarak, olumlu ya da olumsuz yöne de değiştirmek mümkün. Bence en popüler olan bugünlerde epigenetik besinler, epigenetik gıdalar. Bizim daha önceden ya bu çok faydalıymış diye düşündüğümüz gıdaların içindeki marifetlerin aslında epigenetik moleküller olduğunu öğrendik bugün.
Hı hı. Peki, şimdi tabii genetiklerimiz bu yaşam tarzımızdan, bulunduğumuz çevreden vesaireden, beslenmemizden, her şeyden etkileniyor değil mi hocam?
Tabii. Yani dağdaki bir çoban temiz oksijenle egzoz dumansız bir hava solurken siz şehirde oksijen az ve egzoz dumanlarıyla kirlenmiş, baca gazlarıyla kirlenmiş bir havayı solursanız çevreniz ne kadar kötüyse siz o kadar kötü yaşlanırsınız ve kötü yaşarsınız.
Tamamen değişiyor.
Yani epigenetik dediğimiz yapılanma sizin aldığınız nefesle, içtiğiniz suyla, yediğiniz gıdayla, aklınızdan geçen düşünceyle, yaptığınız egzersizle, aktivite düzeyiyle ya da kaliteli ya da kalitesiz uykunuzla birebir ilişkili.